Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma atâkumur rasûlü fehudûhu ve ma nehâkum anhu fentehu. Sadakallahul azim. Dün bir mektubu şerif başlamıştık. Mektubat-ı Şerif'in birinci cildinin 76. mektubu. Onu yarım kalmıştı. Devam edelim inşallah. Mevla Teala cümlemize tesirini halk eylesin. Yani insan vaaz dinlerken veya vaaz ederken şunu çok önemsemeli. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah ve inne zikra Estağfirullah ve zekki, bu ayetlerde Allahu Teala'nın kullarına tesirini nasip etmesi için ne lazım? Kalben orada bulunacak. Ve innehu le zikra limen kâne lehu kalbun ev elqa sem'a ve huve şehid. Kalben inanacak ve can kulağıyla dinleyecek. Biz şimdi rabıta üzere dinliyoruz derken, murakabe üzere dinliyoruz derken gidiyoruz bir tarafa. Gidiyoruz bir tarafa. Bu sohbet dinlerken, vaaz dinlerken rabıtamızı gözü açık yapacağız. Gözü kapalı yaptık mı başka aleme gidiyoruz sonra. Hoca da bu alemden vaaz ediyor. O zaman bir şey alamıyoruz. Siz yukarılara çıkıyorsunuz, ben oralara gelemem. Dolayısıyla burada olalım. Ev elka sem'a, cani gönülden, yani kulak kesilerek dinlemek lazım. Ve huve şehit, o da orada olacak. Kalbiyle, ruhuyla, aklıyla o sohbet meclisinde bulunacak. Ki tesir olsun. Allah'ım hepimize tesir nasip etsin.
Mektubu Şerif'te İmam Rabbani Kuddise Sirruhu şu ayeti bildirmiş. Estağfirullah. Ve ma atâkumur rasûlü fehudûhu ve ma nehâkum anhu fentehu. Yani Resul Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimiz Allah'tan size ne getirdiyse onu alın, yapışın, neyi de yasak ettiyse onu bırakın, terk edin. Bu ayeti alarak buyurdu ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu, kurtuluşun çaresi, yani Allah'ın gazabından, azabından, dünyevi ve uhrevi her sıkıntıdan kurtuluşun çaresi bu ayette belli iki sebep, iki şey. Birincisine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan getirdiği bütün emirlere sımsıkı yapışmak. İkincisi yasak ettiği, terk edin buyurduğu bütün haram ve yasaklardan sakınmak. Çare bu. Ancak buyurdu ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu, bu iki çareden ikincisi daha önemli. Daha tesirli. Niye ikincisi daha önemli, daha tesirli? Çünkü birincisi kul yapar, ibadet eder ama aslı olan haramlardan sakınmak için mücadele lazım. Bir mücahede lazım, bir cihat lazım. Nefisle cihat edeceksin. Onu bırakmak çok zor. Nefis istiyor, şeytan vesvese veriyor. Onları başarırsa insan tesirli olur. Yani savaşı kazanır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanından bir misal verdi İmam Rabbani Hazretleri. Bir şahıstan, bir zattan bahsedildi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında. Çok övdüler onu. Çok ibadetli, çok itaatli, çok zikirli. Böyle övdüler onu. Başka birinden de bahsettiler. O da çok takvalı, yani haramlardan çok sakınan birisi olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki La ta'dil birri'ati şey'en. Yani haramlardan sakınanı daha üstün tuttu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Takvaya hiçbir şey eş değildir. Allah katında en kurtarıcı sebep takvalı olmak, yani haramlardan sakınmaktır. Allah'ım cümlemize becerttirsin. Yine yani özet yapmış oluyoruz. Buyurdu ki İmam Rabbani Hazretleri, insanlarla melekler ibadet ve itaat hususunda eşittirler. Yani insanlar da ibadet eder, melekler de ibadet eder. İnsanı melekten üstün tutan özellik haramlardan sakınmaktır.
Yani niye öyledir? Çünkü meleklerin haramlardan sakınmak gibi bir mesuliyeti yok. Nefisleri yok çünkü. Aynı zamanda insanın Allah'a yakınlık derecelerinde yükselmesine sebep olacak basamaklar yine haramlardan sakınmaktır buyurdu İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Mevlam cümlemize becerttirsin inşallah. Şimdi buraya kadar okumuştum şeyini, yani ibaresini. Şimdi buradan devam edelim. Buna göre buyruk İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu, fekânet riayetü cüz'il vera ve takva min ehemmi mehamil İslami. Buradan anlaşıldı ki vera ve takva İslam'ın en önemli, en mühim meselelerindendir. Ve eşeddü zaruriyatid din, dinin en zaruri olan meselelerindendir. Ve riayetu hâzel cüz'i ellezî medâruhu alel içtinabi minel maharimi. Peki anladık bunu, yani en önemli şey haramlardan sakınmaktır. Bunu nasıl başarırız? Becerebilir miyiz acaba biz? Onun da yolunu gösteriyor. Buyuruyor ki İnnemâ teteyesseru alâ vecihil kemali izâ hasalel içtinabu an fudûlil mübâhat. Tabi bizi en zor şey bu. Buyuruyor ki haramlardan sakınmanın kolay olması mübah olan, helal olan, yani yasak olmayan şeylerin fazlasından uzak durmakla mümkün olur diyor. Mesela Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu buyururlardı. Ne buyururlardı bize? Saat 10 yatağa kon. Saat 3 yataktan uç. Böyle yapmazsan vardır sende suç. Niye? Çünkü fazla uyku nefsi tembelleştirir. Uyumak haram mı? Hayır. Bak helal, mübah şey, uyu. Ama çok uyku seni yavaş yavaş tembelleştirir, ibadet-i itaatten alıkoymaya başlar. Çok yemek de öyle. Çok yersin, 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 ağırlaşırsın. Ağırlaşınca hasta olabilirsin, uyku ağırlık basar veya Allah muhafaza nefsin her hazını verince bu sefer haramlarda düşebilir. Onun için yani mübah olan, helal olan şeylerin fuzuli olanlarını terk etmekle haramlardan sakınmak mümkün olur, kolay olur. Vektüfiye minha bi kaderi zarureti. Ne yapacağız peki? Helal olan şeylerin Zaruret miktarıca olanıyla iktifa edeceğiz. Yani ne kadar lazımsa o kadar. Ne kadar bize ihtiyaçsa o kadar. Fe inne irkhâ'e ananen nefsi fi irtikâbil muharremati yecurru ilel müştebehati. Çünkü nefsin boynundaki yuları helal ve mübah olan şeylerde çok serbest bırakırsak o bizi şüpheli olan şeylere götürür. Şüpheli şeylere gitmek ise vel müştebehu karibun minel muharrem. Ya şüpheliler de harama yakındır. İnsanı harama götürür. Evet. Ve men hâme havlel hima yuşikü en yeka'a fihi buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kim korunun etrafında, affedersiniz hani çoban korunun etrafında hayvanlarını güderse ne olur? O koyunların o koruya girmesi çok mümkündür. Bir dalgınlığa bakar. İşte nefis de aynı öyledir. Nefis aynı öyledir. Haramların etrafında dolaşırsan düşer. Düşürür seni. Allah'ım şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Dolayısıyla فَلَا بُدَّ اِذَنْ fi husuli kemalil vera'i ve takva minel iktifai bi kaderi zarure minel mübahat. Demek ki o zaman anladık ki efendim vera ve takvanın kemali bizde hasıl olsun ve her geçen gün Rabbimize yakın kul olalım, meleklerden daha üstün derecelere elelim, Rabbimizin rızasını kazanıp cemalini görelim istiyorsak çare neymiş? Mübahların fuzuliyatını terk etmek, fazlasını terk etmekmiş. Ve izan meşrutun biniyyeti tahsili takva. Mübarek çok acayip, çok acayip şeyler veriyor bize, dersler veriyor. Buyuruyor ki mübahları terk ederken de bir şart var diyor. Yani mübah helal olan şeyleri azaltırken bile bir şart var. Nedir o şart? Düzgün niyet. Doğru niyet. Niye ben bunu az yiyorum? Bu yiyeceği helal olduğu halde. Niye uyku bana helal olduğu halde az uyuyorum? Sebebi ne? Kalbimdeki niyet ne olacak? Ne olacak? İbadetime kuvvet olsun diye böyle yapıyorum. Diyet olsun, zayıflayayım diye değil yani. <laughs> Ne için yapacağım? İbadetlerime kuvvet olsun diye yapacağım. Eğer böyle yaparsak o zaman ne olur? Dikkat edelim.
Yediklerimizi de aynı. Hani kaderi zarure, yani ihtiyacımız kadar yiyeceğiz ya, bunları ben niçin yiyorum veya niye uyuyorum? Uykum, yediğim kuvvet olsun da Rabbime daha çok ibadet edeyim. Bu niyetle yapacağız bunları. Yani iki tarafı da niyetleri tasih etmek lazım ki o zaman ne olur? Dikkat edelim. Ve illa fehâzel kaderu eyzan vebalun. Yani yediğin, eğer niyetin düzgün yapmazsan yediğin bile vebal olur. Az bile yesen vebal olur buyuruyor. Çünkü sorguya çekilirsin. Ve li kalilihi hükmül kesir. Az yemekte çok hükmüne girer böyle olunca. Ve lemma kânel ictinabu an fudulil mübahati bil külliye fi cemi'il evkat hususan fi hâzâ zaman müteassiren. İmam-ı Rabbani Kuddise buyuruyor ki bu zamanda, özellikle bu zamanda bu mübahların fuzuli olanlarını, fazla olanlarını terk etmek zor olduğuna göre ne yapmak lazım? Ve azizel vücut çok kıymetli olduğuna göre ne lazım? Lezimel ictinabu anil muharremat. Yani mübahların fuzulusini terk edemiyorsak hiç olmazsa haramlardan sakınmak bize çok lazımdır. Olmazsa olmaz. Yani kıymetli Müslümanlar, bunlara çok dikkat etmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. Niye? Allah bize nasip etmiş. 5 vakit namaz cemaatle kılıyoruz. Kur'an okuyoruz, tesbih çekiyoruz, zikrediyoruz, rabıta murakabe yapıyorsun. Hayr-ı hasenat yapıyorsun. Bırakır mı nefis şeytan sende onları? Bir sürü kazancın var. Hiç seni öyle bırakır mı? Mutlaka senden onları çalacak. Mutlaka çalacak, peşine düşecek senin. Ne yapar? Şuradan camiden çıkarır, şuraya indirir. Hadi bakalım başlar. Falanı gördün mü? Falan böyle dedi biliyor musun? He, ben de ya şöyle demeye başlar. Ne yapacak? Kazandıklarımızı çalacak. Gıybet ettirir. Dedikodu ettirir. Allah'ım cümlemizi şerrinden muhafaza eylesin. Yani haram olan şeylerden sıkı sıkıya uzak durmak lazım ve tezîku daireti irtikabi fudulil mübahati mehma amken. Mümkün mertebede helallerinde fazlasını ne yapmak lazım? Dar tutmak lazım. Yani mümkün mertebe azaltmak lazım. Ve bununla beraber ve en yekûne nadimen, Allah Allah. Ve en yekûne nadimen ala hâzel irtikabi. Yani fuzuli mübahları işledim diye pişman olmak lazım. Ve müstağfiran minhu daimen, Allah'ım beni affet, estağfurullah, estağfurullah. Ben bununla meşgul olacağıma, fazla uyuyacağıma biraz daha Kur'an okurdum, biraz daha zikrederdim, bir Müslümana yardım ederdim, bir Allah yolunda emr maruf yapardım.
Allah rahmet eylesin, Gözlüklü Ahmet abi anlatmıştı. Bilirsiniz Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu rahmetullahi aleyh. Uyuyacağı zaman 3 çeyrek istirahat ederim derdi. İstirahat edeyim 3 çeyrek. Yani 45 dakika. Ahmet abi buyurdu, dedi ki, Efendi Hazretleri buyurdu ki, Ahmet ben biraz şurada istirahat edeyim. Beni tam şu saatte yani 3 çeyrek sonra uyandır. Bekledim, uyudu. Çok da yorgundu Efendi Hazretleri. Gittim şöyle kapıyı hafifçe açtım. Baktım ki çok güzel uyuyor Efendi Hazretleri. Kaddesallahu sırrahu. Çok da yorgun. Karışmayayım dedim, biraz daha uyusun. Dikkat edin. Sonra ben kapıyı kapattım. 2-3 dakika sonra Efendi Hazretleri Ahmet Efendi diye seslendi. Açtım, buyurun Efendi Hazretleri. Ne kadar uyudum dedi. Efendi Hazretleri 3 çeyrek gibi, doğru söyle dedi. Dedim Efendi Hazretleri dayanamadım. Baktım çok ihtiyacınız var. Güzel de uyuyorsunuz. Bir 5 dakika geçirdim. İyi mi ettin zannediyorsun? Bana bir kızdı. Ben o 3 dakikada 5 dakikada bir Müslümana Allah'ı anlatırdım. Bana iyilik ettiğimi zannediyorsun dedi, kızdı. Hani Efendi Hazretleri gibi olacaktık ya, onu çok seviyorduk ya, onun yolunda olacaktık ya, onun yolunda ölecektik ya, Allah bize nasip etsin. Allah'ım becerttirsin. Yolumuz belli kıymetli kardeşlerim. Bize yolu güzel öğrettiler. Fazla konuşmayalım. Taam ve nevm ve kelami eyle kıllet ki çok yemekle kalp ölür bu zillet. Dahi çok durma aç olur bu illet. Aziz her şeyde eyle istikamet. İstikamet üzere olup Hakka gidelim. Cemale ba kemale. Allah'ım becerttirsin. Yani taamı, yemeği, içmeyi, uykuyu ve kelamı az et diyor büyükler. Çok konuşmaya lüzum yok. Çok konuşmaya lüzum yok. Allah çok konuşun buyurmadı bize. Ne buyurdu Celle Celaluhu? Ne buyurdu? Ya eyyühellezine amenu üzkürullâhe zikren kesîrâ. Ey iman edenler, Allah'ı çok çok zikredin. Çok zikredeceğiz, çok konuşmayacağız. Şimdi siz bana diyorsunuz hoca sen de çok konuşma bitsin. Peki Allah-u Teala cümlemize tesirini nasip eylesin. Birbirimizi Allah için sevmeye muvaffak eylesin. Mevla Teala bu vazifelerimizin, bu güzel ibadetlerin devamını, tamamını dostları gibi yapmayı cümlemize ihsan eylesin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihina ve ilâ ruhi efendi bakasa ve ilâ ruhi imamı rabbani Şahın Aşmet İsmet Bar garibullah ve ilâ ruhi şeyhina Mahmud Efendi Hazretleri Hasan Efendi Hazretleri ve ilâ ruhi şeyhina Fikri Efendi Hazretleri Kudüs ve ilâ ruhi envatina envatil müslimin. El Fatiha.
الله Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.